Hepiniz hoş geldiniz konferansımıza. Ortak bir tarihe, dile ve kültürel birikime sahip olan insan topluluğuna biz millet diyoruz. Bir milletin tarihi, kültürü ve sanatsal birikimleri o milletin kimlik oluşumunda etkili olan temel ögelerdir. Bu anlamda bizler Türk milleti olarak kadim bir tarihe ve engin kültürel birikime sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Sahip olmaktan daha önemli olan ise bu birikimleri korumak ve sonraki nesillere aktarabilmektir. Tüm insanlığın ortak mirası olarak kabul edilen kültürel değerlerin korunması ve yaşatılmasında en büyük görev siz mimarlarımıza düşüyor. Fakültemiz adına davetimizi kabul ederek e, Sivas'a gelip üniversitemizi onurlandıran saygıdeğer hocamız Sayın Profesör Doktor Zeynep Ahunbay'a hoş geldin diyor. Engin bilgi birikimini bizlerle paylaşacağı için.
Sizlerle buluşacak olması bu salonun dolmasını sağlamış, sağladı. Ben onun için e, huzurlarınıza hocam, huzurlarınızda hocamıza baştan teşekkür ediyorum. Böyle cıvıl cıvıl dolu dolu bir salonu bize e, yaşattığı için. İnşallah başka programlarda hocamızı tekrar burada görmek isteriz. Tabii şimdi e, hani ülkemizde ecdadımız, biz yeni bir topluluk, yeni bir millet, sonradan türeyen bir e, medeniyetin çocukları değiliz. Yani kadim bir milletin e, çok e, eskilere dayanan e, tarihi olan bir kültürün, medeniyetin çocuklarıyız. Onun için dededen e, babaya, babadan toruna e, sürekli bize e, miras yoluyla intikal eden e, pek çok değerli unsurlarımız var. Bunlar sadece siyasi olaylar değil, kültürel ve medeniyet anlamında da çok değerli bizlere miraslar bırakılmış. Özellikle işte mimari eserler e, bu anlamda en canlı, en gözümüze görüneni, yani elbette ki onun dışında e, başka bize miras kalan şeyler de var ama bunlar çok canlı olduğu için bunlar her daim gözümüzün önünde. E, Bizim tabii en önemli görevimiz bunları bizden sonraki kuşaklara nakletmek.
E, bu çok önemli ama bir o kadar önemli olan bir husus daha var. Bunun, bunların yanına yenilerini yapmak. Yani belki çok iddialı olur. Onlar kadar güzelini yapmak şimdi şu an için belki bizim için bir hayal gibi görünüyor ama en azından onları korumak bile bizim için bir onurdur. Evlatlarımıza, torunlarımıza bırakacağımız güzel bir mirastır. Bu anlamda e, tabii akademik e, camianın çok büyük katkıları olacaktır. Yani restorasyon denince ülkemizde genellikle inşaat işçilerinin yaptığı bir işlem olarak e, göze çarpıyor. Adam bakıyorsunuz bazen haberlerde görüyoruz. Çok e, şaheser bir e, işte bir e, bir çeşmeyi, bir duvarı veya bir binayı restore edeceğiz diye bakıyorsunuz hiltiyi almış, kazmaya başlamış, kazmayı küre almış, vuruyor sağına soluna. E, tabii restorasyon işi e, tamamen bilimsel bir e, e, birikime sahip olan e, çevrelerin veya kişilerin yapacağı işler, onların e, öncülüğünde yapılabilecek işlemler. Bu anlamda ülkemizde güzel gelişmeler de oluyor. Mimarlık fakültemiz de bizim e, en genç, en yeni fakültelerimizden birisi. Fakat doluluk oranı e, hakikaten ümit veriyor. E, bu anlamda biz de kadromuzu güçlendirmeye çalışıyoruz. Zaman zaman alanın duayen hocalarıyla, bu, alan, bu alanda isim yapmış hocalarıyla öğrencilerimizi buluşturmak da bizim için hakikaten çok önemli.
Ne şekilde ele alındığını anlatmak istiyorum. Türkiye'de çeşitli mülkiyetler altında bulunuyor kültür mirasımız. Başta gelen tabii ki şemsiye kuruluş olarak Kültür Bakanlığımız var. Ve birçok müze, anıt, yapı bu bakanlık ve onun ilgili müdürlükleri tarafından, müzeler tarafından korunuyor, yönetiliyor. Bu kapsamda şehir surları bazı yerlerde müzelere bağlı. Burada gördüğünüz Mardin Kalesi ve onun üzerinde bulunan arkeolojik alan. Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tabii ki vakıf kökenli birçok anıttan sorumlu ve ilgili müdürlükleri aracılığıyla bunların bakım onarımlarını, projelerini yapmakta. Yerel yönetimler tarihi kentlerde önemli sorumlulukları var. Koruma imar planları ve onların uygulanmasından sorumlular. Ayrıca Cumhuriyet dönemindeki yasalarla şehirle ilgili surlar ve su yapıları, meydanlardaki anıtlar yine belediyelerin korumasına bırakılmıştır. Bu kapsamda aslında vakıf kökenli olan su kemerleri, çeşmeler de belediyeler tarafından korunmaktadır. Tarihi köprüler, bunlar da aslında vakıf kökenli İken Cumhuriyet döneminde Karayolları Genel Müdürlüğü'ne tabidir ve Genel Müdürlüğün özel olarak geliştirdiği Tarihi Köprüler Müdürlüğü tarafından projelendirilmekte ve korunmaktadır. Onun dışında gayrimüslim vakıfları ve onlara ait olan yapılar, bunlar da ilgili cemaatler tarafından korunmaktadır. Bazıları Vakıflar Genel Müdürlüğü ile ortak olarak projelendirilip katkı sağlanmaktadır. Koruma işlemlerindeki amaç tabii ki kültür varlığının, özgün varlığının belge olarak ana değerleriyle, teknik özellikleriyle geleceğe aktarılmasıdır. Bunun için çabalar gösterilmektedir. Çağdaş korumanın temel ilkeleri uluslararası koruma mimarları ve teknik elemanları karşı karşıya geliyor. Tarihi kentler, trafik çok yoğun olabiliyor. üç metrelik bir sokak genleri, tarihi eserleri ölçüp biçip çizerek kaydetmeleri, yani restorasyon, yüksek lisans eğitimi yaparak daha ayrıntılı haklarını daha.